Herkese merhabalar. PARSPOR YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Fenerbahçe'nin Avrupa Ligi'nde Nice ile oynayacağı kritik karşılaşmanın maç önü değerlendirmesini yapacağız. Hem rakibi tanıyacağız hem de Fenerbahçe'nin son güncel durumunu masaya yatıracağız. Fenerbahçe ile Nice e, Avrupa sahnesinde bugüne kadar beş kez karşılaştı. Nice bu maçların üçünü kazanırken Fenerbahçe ikisinden galibiyetle ayrıldı. E, dikkat çekici nokta ise Nice'in galibiyetlerinin hepsinin Fransa'da, Fenerbahçe'nin galibiyetlerinin ise Kadıköy'de gelmiş olması. E, yani iki takım da kendi sahasında kazanmış. Son buluşmalarında ise Fenerbahçe sahasından iki sıfırlık galibiyetle ayrılmıştı. E, Nice'i biraz tanıyalım. Sonrasında Fenerbahçe ile ilgili de görüşlerimizi paylaşalım. Nice geçtiğimiz sezon Fransa'da ligi dördüncü sırada bitirdi. Şampiyonlar Ligi ön elemesinde Benfica'yı farklı şekilde elendiler. Ee, Avrupa Ligi'ne kötü başladılar. Roma karşısında iki bir mağlup oldular. Ligde de pek iyi gitmiyorlar. beş maçta sadece altı puan toplayabildiler ve on ikinci sırada yer alıyorlar. Yaz transfer döneminde e, önemli oyuncularını kaybettiler. Evan Guessand, Evan, Evan Guessand, Evan Guessand otuz milyon euroya Aston Villa'ya gitti. Fenerbahçe'nin de gündeminde olan bir oyuncuydu. Kaleci Bulka on beş milyon euroya Suudi Arabistan'a transfer oldu. Buna karşılık Isak, Isak Jackson, Johnson, Kevin Carlos ve kaleci Diouf gibi isimler takıma katıldı. Sol bek Ali Abdi ve savunmanın önemli ismi Bombito'nun sakatlıkları da kadroda önemli eksiklikler yaratıyor. Bu maçta oynamalarını beklemiyoruz. Ee, Nice'in oyun planı ile ilgili biraz bilgilendirme yapalım. Çünkü Fenerbahçe karşısında da nasıl oynayacağı aşağı yukarı belli gibi duruyor. Nice'in hocası Franck Haise oyunu kontrollü oynamayı seviyor. Genelde dört üç üç ya da dört iki üç bir dizilişiyle sahada oluyor ama güçlü rakiplere karşı e, üçlü savunmayla oynuyorlar. Fenerbahçe'ye karşı da üçlü savunma oynayacağını düşünüyorum. Geçtiğimiz sezon P S G maçında e, yüzde yirmi dört toplu oynayıp üç bir kazanmışlardı. Yani bu mantaliteyle yine üçlü oynadı, üçlü oynamışlardı P S G maçında. E, topa az sahip olup fırsat kollayan, hızlı hücuma çıkan, presi doğru yerlerde yapan bir takım. Sürekli pres yapmıyorlar ancak hata olabileceğini düşündüğü an, düşündükleri anlarda pres yapıyorlar. E, bu sezon Nice'in en, en büyük sıkıntısı savunma hattı. E, kaleci Diouf beş maçta dokuz gol yedi. Benfica maçlarında dört gol yediler. kırk bir yaşındaki Dante hala takımın lideri ama artık eskisi kadar çevik değil. Süreçte sakatlıklar, form durumları vesaire. Kısacası savunmalarında kırılgan bir yapı var. Hücum hattında ise çok etkili isimleri var. Yani hücumu güçlü bir takım aslında. Jeremy Boga birebir de çok tehlikeli. beş maçta da iki golü var kanatları. Forvet Mofi güçlü fiziğiyle dikkat çekiyor. O da iki gol kaydetti. Ayrıca genç yıldız adayları Aliou, Jenson ve Kevin Carlos var. Bu oyuncular kanat rotasyonlarıyla rakip savunmayı çok zorluyorlar. Orta saha ve kanatlar sürekli rotasyon yaparak savunması zor bir hal alıyor. Fenerbahçe'nin savunmasının bu konuda dikkatli olması gerekiyor. Yani kanatta ve orta sahada oynayan oyuncular çok yönlü oyuncular olduğu için kanat ve orta sahada sürekli bir rotasyon, hücum ederken sürekli bir rotasyon yer değiştirme oluyor. Bu sebeple de savunmanın dengesi bozulabiliyor.
Şimdi Fenerbahçe açısından değerlendirme yapalım biraz da. Tedesco yönetiminde Süper Lig'de dört maça, Avrupa'da bir maça çıktık. İlk maçta Trabzonspor rahat geçtik ama ardından Alanyaspor beraberliği ve Kasımpaşa karşısında on kişilik rakibe karşı zorlanmamız eleştirileri arttırdı. Antalyaspor karşısında gelen galibiyet biraz olsun nefes aldırdı. Avrupa Ligi'nde ise Dinamo Zagreb karşısında e, kötü bir mağlubiyet almıştık. E, oyun çok kötüydü mağlubiyetten ziyade. Kadro tercihleri çok konuşulmuştu. Bunları zaten değerlendirmiştik önceki videolarımızda. E, sağ bekin orta saha, on numaranın altı numara, işte stoperin sağ bek oynadığı, diğer bir sağ bekin yedek kulübesinde beklediği enteresan tercihlerin olduğu ve sonuç getirmeyen bir karşılaşmaydı. Orta sahada Fred ve İsmail özellikle atletik rakiplere karşı zorlanıyorlar. Alvarez yokken orta sahada ciddi şekilde bir düşüş oluyor. E, bu maçta da Alvarez olsa bile yedek kulübesinde olacaktır. İsmail'in son maçta gösterdiği çok iyi bir performans var. Zaten e, İsmail'i keseceğini düşünmüyorum hocanın. Yine Zagreb karşısındaki e, yaptığı enteresan değişikliklerden birini yapmazsa. Zagreb maçında doksan üç ikili mücadelenin sadece otuz birini kazanabilmiştik. E, bu da fiziksel olarak sıkıntı yaşadığımızı gösteriyor. Duran toplar bizim için kritik. Son dönemde duran toplardan fazla gol yedik ve Nice'in de Mofi gibi kafa toplarında etkili forvetleri var. Orta sahada mutlaka sert oyunculara ihtiyacımız var. İsmail ve Fred bu maçta sahada olmalı. Yani İsmail kesinlikle zaten olacaktır diye düşünüyorum ama İsmail'in yanında Asensio gibi, önünde Talisca, bu orta saha biraz e, dirençten uzak bir orta saha olur. Bence İsmail, Fred önlerinde Asensio orta sahası bu maçta olmak zorunda. Kanatlarda Kerem çizgide kullanılmalı, oyunu genişletmeli diye düşünüyorum. Asensio ve Talisca gibi uzaktan şut atabilen oyuncular fark yaratabilir. Çünkü kalecileri e, Bulka gitti. Yeni gelen kaleci de e, çok e, şu ana kadar iyi bir performans sergileyemedi. Uzaktan şutlarla kilidi açabileceğimizi düşünüyorum. İyi de savunma yapan rakiplere karşı uzaktan şutlar her zaman ciddi bir tehlikedir. E, bu maçta da uzaktan şut atarak kilidi açabileceğimizi düşünüyorum. Savunmada ise Skriniar ve Oosterwolde ikilisinin olmasını bekliyorum. Skriniar e, oynanan hemen hemen her maçta kusursuza yakın oynadı. Yani Skriniar Fenerbahçe için, yani Fenerbahçe Skriniar'ı pamuklara sarıp e, kullanmalı. Skriniar'a inşallah herhangi bir sakatlık, ceza, kart cezası vesaire gibi durumlar önemli maçlara özellikle denk gelmez. E, Fenerbahçe'nin muhtemel on birinden bahsedelim. Kalede Ederson, savunmada Semedo, Skriniar, Oosterwolde ve Archie Brown'un dörtlüsünü bekliyoruz. Orta sahada Fred ve İsmail'i. E, sol kanatta Kerem, on numarada Asensio, sağda Nene ve en uçta En-Nesyri'yi bekliyoruz. Tabii eğer dediğim gibi Zagreb karşısında yaptığı hatalar silsilesi gibi bir on bir çıkartmazsa. Özetle Fenerbahçe için maç bir çıkış maçı olabilir. Nice'in savunması şu an çok kırılgan. Erken gol bulursak oyun bizim istediğimiz şekilde ilerleyebilir. Erken gol yersek de onların istediği şekilde ilerleyebilir. O yüzden dikkat etmek lazım. Çünkü zaten kapanıp kontra atak arayan bir takım, gol atarlarsa daha çok kapanıp savunmayı kilitleyebilirler. Biz de daha fazla hücum etmek zorunda kalırsak kontra ataktan daha fazla pozisyon bulabilirler. Dikkat edilmesi gereken nokta Boga ve Mofi gibi oyuncular durdurulamazsa başımıza iş açabilir. Orta saha sertliği ve duran toplar bu maçın kaderini belirleyecek gibi görünüyor. Sizce Fenerbahçe bu maçta nasıl bir sonuçla, bu, sizce Fenerbahçe bu maçtan nasıl bir sonuçla ayrılır? Yorumlarınızı aşağı yazmayı unutmayın. Beğenmeyi, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Maç sonunda tekrar görüşmek üzere.